Arkadaşlar, yine sizlerle birlikteyim. Bugün yine pil değiştiriyoruz. İki kere. Şimdi Naz Market'ten aldığımız bu pil. Okunuşunu bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi şu pili açalım. Evet. Biz direktmen bu kolların pillerini çıkardık. Dedem çıkardı. Dedem. Evet. Bakın. Evet. Pili direktmen çıkardık. Şöyle. Tekrar pil bitti. Şimdi yeni pilleri takacağız. Evet. Yeni piller. Şöyle açalım. Şimdi arkadaşlar, bir dakika, kapıyı kapatmam lazım. Heh. Ses geliyordu. Şimdi paketi açıyoruz. Benim bir çöp kovasına ihtiyacım var. Şimdi geliyorum. Çöp kovası alacağım. Evet, geldim. Çöp kovası burada. Sizler için videoyu daha iyi yapmak için uğraşıyorum. Neyse. Şimdi evet.
Bu arada diğer video çok izlenme almamış. Ve babam diğer videoya yanlışlıkla şey demiş. Gizli demiş. Hani benim diğer pil değiştirme videosu vardı ya. Evet. Şimdi bu arada bu pilleri Naz Market'ten aldım. Naz Market'teki pilleri tavsiye ederim. Sizin oralarda Naz Market diye bir yer varsa, sizin oralarda Naz Market diye bir yerler varsa oraya gidip alabilirsiniz. Bizim Naz Market'te bir tane Mahmut diye birisi var. Neyse şimdi evet taktım. Şimdi şunları takalım. Ay yanlış. Yanlış yön. Dıdıt. Yanlış yön. Berkay yön. Şimdi takıyoruz. Lan hadi be. Bu arada videomu iPlus izlesin lütfen. Hayranınım iPlus. iPlus VR. İbrahim VR. Adamı da çok seviyorum ha. Hayranıyım. iPlus VR. Şimdi ben de VR YouTuber olmayı düşünüyorum. Lan gitsene şuraya. Ben takamamışım bunu. Ana takamamışım. Allah taktım. Şimdi.
Evet. Şimdi çalışır bu. Biz yakında pil şarj etme şeyini alacağız. Pil şarj etme aleti. Evet. Şimdi şuna bir şey yapalım. Şimdi koltuğu çekelim. Şimdi şöyle bir deneyeceğim. Gorilla Tag diye bir oyun var bende. Ona gideceğim. Bir dakika. Heh. Şimdi Gorilla Tag diye bir oyun var. Ona gireceğim, bakacağım. Bu arada büyülme küçülme yeri var Gorilla Tag'da. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Size bay bay yapacağım. Öyle işte. Neyse. Hadi açıl. Aha, açılıyor. Şimdi Gorilla Tag'dan bakacağım. Şu an size bakıyorum he. Şu an size bakıyorum. Evet, ekran çıktı. Nothing busy. Chat you holiday. Olmuyor lan. Ana. Dolandırdık lan. Vaa! Dolandırıldık lan. <laughs> Lan oğlum. Dolandırıldım. Ya ne yaptınız abi ya? Al işte. Ana! Dolandırıldık lan. Ya Of, bu Naz Market'e inanmayın ya. Bu ne? Ya da inanın, tamam. Lan olsana. Aa bak, MetaQuest tuşuna basıyorum. Vallahi şimdi pil çıkartacağım ha. Ya bu ne ya? Of. Of ya. Ya. Meta Horizon'a girsem. Meta Horizon'a girince de ya of. Meta Horizon'a girsem de böyle oluyor ya. Aa, aynen. Merhaba. Ya dolandırıldık ya. Tamam aga, tamam. Ben çıkıyorum buradan. Bir daha da Naz Market'e gidersem benim adım Bulut değil. Of. Bir daha da Naz Market'e gidersem benim adım Bulut değil. Dur bir dakika. Gorilla Tag'a girsem. Olmuyor ya. Bir daha Naz Market'e gidersem benim adım Bulut değil ya. Dolandırıldık ya. Of. Ben şimdi nasıl video çekeceğim bununla? Nasıl No Clip VR oynayacağım? Nasıl Gorilla Tag oynayacağım? Ne yapacağım ben ya? Aa, bir dakika. Aa. Of. Olmuyor ya. Galiba tam takmadım. Galiba bir tanesini bunu tam takmadım. Galiba bunu ters taktım. Ben bunu galiba ters taktım. Evet. Şunun gözükmesi mi lazım? Heh. Ya oldu galiba. Yine de.
Of. Ne yapacağım ben ya? Bir daha da Naz Market'e inanmayın ya. Bu Naz Market'e gidenler bir daha Naz Market'e gitmesin. Bir daha Naz Market'e gidersem benim adım Bulut değil. Of. Dur birazcık daha uğraşacağım. Of. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben ya? Bir dakika. Lan. Yeniden merkez mi yazıyor? Bu ne, bu ne? Gerçek görüntü. Aha galiba bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir şey hissettim. Bir şey hissettim. Yok ya. Bir dakika ben geliyorum ya. Ben geliyorum. Bekleyin. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben ya?
Evet arkadaşlar. Oldu. Şimdi ben deneyeceğim Gorilla Tag'da. Backrooms oynayacağım. No Clip VR. Eğer no clip ederseniz ben ters takmışım, biliyor musun? Pilleri ters takmışım oğlum. Pilleri ters takmışım bildiğin. Bildiğin pilleri ters takmışım ya. Ya. Bildiğin ters takmışım pilleri. Hayat şaşırtır zaten. Ya. Şimdi ben bunu Gorilla Tag'da deneyeceğim. Bir dakika. No and busy check to holiday. Level 0. Backrooms. Neyse. Hadi. Hadi bay bay. Şimdi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı. Bir dakika. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutma. Bay bay.